Günümüzde yaşanan bu üzücü olaylardan da ders aldığımızı düşünerek artık bu olayların devamı gelmeyeceğini düşünüyorum. Umarım sondur. Eminim de sondur. Burası gözüktüğü kadar böyle kavganın, hararetin, kötü şeylerin yaşandığı bir yer değil aslında.
Ya ben hiç emin olamıyorum ya.
Bizim o, o kadar eğlenceli dakikalarımız oldu ki. Ağladık, güldük, dans ettik. Çok eğlenceli bir yer. Buranın tadına varsınlar, eğlencesini sonuna kadar yaşasınlar. Ee, geçen gün
Bazıları ağlamayı sever Tuğçe, öyle deme.
ben
Bazıları kavga etmeyi sever.
Kaostan besleniyor.
kaostan besleniyor ama şurada yürümek, dans etmek, e, gülmek o kadar güzel e, hikayeler bıraktı ki bizde.
Yani.
Biz çok eğlendik. Biraz eğlenmeye baksınlar. Biz biraz onların eğlendiğini görelim. Eğlenmenin yanında da tarzlarını, stillerini geliştiğini.
Tuğçe'den nasihatler devam ediyor.
Aslında
Evet gerçekten.
Niye böyle bugün böyle buna
atladıkları...
Sen ne oldu Tuğçe'cim?
bağladın anlamadım ki.
Ama burası öyle kaos, kaos, kaos bir yer değil.
Bilmiyoruz.
O mutlu.
Dışarıdan izleyenler diyor ki hep kavga, hep şöyle.
Ya elbette ki değil, seyircimiz de bunu biliyor zaten ama
Gelen mesajlardan dolayı çok eğlenceli bir yer, bir yer aslında burası. Kızlar çok fazla sinir, stres yapmışlar. E, yarışmaya girmişler kendi içlerinde. Biraz daha eğlensinler diyorum ben.
Aslında.
başka şeyler yarışıyor diyelim. Peki bir telefonumuz daha var.
Evet, evet.
Öykü Hanım hattaymış.
Aa ne güzel.
Aa, da
Alo.
Dilek dileyelim şurada.
Alo Öykü Hanım.
Merhabalar adaşım, hoş geldiniz.
Evet adaşım ama Öykü Hanım ben sizi çok seviyorum.
Çok güzel isim.
Benim kızımın adı Öykü.
Çok teşekkür ederim. Aa, bayağı.
Sizden geliyor.
Onu da çok öpüyorum.
Çok seviyorum. Ee, o yüzden kızımın adını Öykü koyuyorum ve olaya girmek istiyorum.
Öykü öpücükler.
Öykü güzel isim.
Evet sizden geliyor ismi kızımın.
Buyurun dinliyoruz.
Öykü Hanım şimdi ben olan olaylarla ilgili Maria'yı gerçekten desteklemiyorum. Bir tarafta tutmuyorum ama Özlem ve Nihal gerçekten desteklenecek hiçbir tarafı yok. Bir çocuk annesi olarak ve bir kız çocuğu annesi olarak hani onların kavgalarında şeyinde hani ben de izlemek istiyorum sizin programınızı.
Ah yavrum.
Gelin görün ki çocuğumu hemen uzaklaştırmak mecburiyetinde kalıyorum ya da televizyonun sesini ya da kapatmaya çalışıyorum. Hani hiç hoş görüntüler e, sergilemiyorlar bir bayan olarak Özlem ve Nihal özellikle. Maria konusuna gelince Maria elinden geleni yapmaya çalışıyor. İyi niyetli bir kız, muhatap olmamaya çalışıyor. Ama Özlem'in onun karşısına gelip tehditvari bir şekilde hadi gel bana saldır der gibi tehdit etmesi çok yanlış, çok çok yanlış.
Hı hı.
Ben e, aşırı derecede yoğun bir şekilde izliyorum sizin programınızı. Kesinlikle ve kesinlikle Özlem ve Nihal desteklenecek hiçbir davranış sergilemiyorlar. Yazık. Yani o podyumda yürüyüşlerine yazık, o emek sarf ettikleri durumlara yazık. Yani ben Almila'yı da şey yapmıyorum. Hani pek e, tarzıyla dikkat çekmedi benim gözümde Almila. E, genelde işte çok üzülündü, çok hani gitmişsen arkadaş bu yarışmadan bir şekilde ayrılmışsındır yani. Kalkıp da yok işte efendim neymiş gitmek isteyenler gitmedi, şu olmadı, bu olmadı. Gitmişsen gitmişsindir arkadaşım, olay bitmiştir benim için.
Ee,
Ve desteklemiyordum yani ben Almila'yı da pek desteklemiyorum.
hanımefendiciğim.
Çünkü Özlem ve Nihal şeklinde davranıyor o da bana göre.
Peki Öykü Hanım bir e, Almila'ya söz verelim mi?
Ben anlamadım.
Tabii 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 buyurun.
Hanımefendi, e, Almila ne dedi biliyor musun telefondaki hanım?
Hı hı.
E, senin benim aslında program boyunca en güzel yaptığın kelamdı. Burada gitmesi gerekenler varken dedin. Hani benim gitmem biraz olmadı dedim ve ben izlerken cumartesi gecesi bu kız güzel konuşmuş
Ama
Ama hanım, ay,
dedim.
desteklemiyorum diyor şu an.
hanımefendi de tam
Ama bayan
Desteklemiyorum diyor.
tersini söylüyor.
ama bayan işte desteklemiyor. Zaten gidecekti diyor senin için.
Yani
Sen ne diyorsun?
Tarzında çok dikkat çekmemişsin. Ben aynı fikirdeyim sizinle.
Konuş, konuş.
Ee, yani bunu sa- <laughs> bir iki kişi der ama bunun çoğunluğu böyle olduğunu düşünmüyor. Ben kendim de böyle olduğunu düşünmüyorum yani.
Neye göre çoğunluk? Yani nasıl bunun şeyini tartıyor?
Ama gitmek isteyen hiç kimse ben kötüydüm demez ki.
müsaade eder misiniz? Öykü Hanım'la Almila konuşuyor.
Yani ben hiçbir şekilde gitmek istiyorum diye bir strateji oluşturup ertesi gün güzel giyinip e, hayır yok git, gitmeyeceğim diye bir şey yapmadım.
Konuşsun. Polimciydi değil mi hepsi Almila?
Mantık.
E, yani bu bir oyun geliyor bana. Ben hiçbir şey geldim burada oturdum yorumumu yaptım. Hatta burada inanıyorum kıyafetler hakkında en çok yorum yapan benimdir. E, yani ben oynamadım ve oynama, oynamayarak yani gittim yani. <laughs>
Almila şimdi yanlış bir şey söylüyorsun. Oynamadım, oynamayarak gittim dediğin zaman sanki burada e, böyle bir atmosfer var.
Ee, Öykü Hanım,
E, böyle bir şey empoze ediliyor ve siz bunun üzerine hareket ediyorsunuz ve o oyuna dahil olmadım da ben elendim gibi bir durum söz konusu. Burada hiçbir tartışmanın fitilini sizin sözleriniz dışında bir şey ateşlemiyor.
Yo ben hani birkaç kişi hani e, biz, ben onun bir strateji olduğunu düşündüğüm için
ee, Öykü Hanım özür dileyerek.
Samimiyetsiz diyor.
söyledim.
Buyurun Öykü Hanım.
Yani Gülay'ın mesela.
Öykü Hanımcığım, şimdi ben e, bakıyorum çok gerçekten çok e, böyle güzel kızlarımız var. Birinci sezondan da öyle bir Ayşenur mesela bir gitti, geri geldi ama kız duruşuyla durdu. Yani ben buradayım, ben kulaklarımı kapatıyorum. Ben Ayşenur'u pek sevmezdim. Ama gelin görün ki tarzını yarıştırıyordu kız. Gerçekten tarzı.
Çok teşekkür ederim.
O konuda ben onu gerçekten destekliyorum.
Ben de burada en tarz benim demedim zaten.
Hani
Ee, benden önce gitmesi gerekenler var diye söyledim.
hayır, siz o yarış içerisine hep girdiniz Almila Hanım. Siz hep o yarış içerisine girdiniz. Dahil olmaya çalıştığınız bir şekilde konulara. Ben çok sıkı bir takipçiyim. Bakın hiçbir şekilde T V sekiz e, seyircilerini şey yapamazsınız. E, yok ben böyle değilim değilim diyemezsiniz. Biz gerçekten çok tarafsız bir gözle bakıyoruz. İnanın ve inanın ben şu an hiçbir şekilde kimseyi ve kimseyi tutmuyorum. Sadece tarzı olana bakıyorum. Nazlı Hanım var orada. Çok gerçekten güzel bir tarz yarıştırmaya çalışıyor orada. Sıkıntılarına rağmen. Almila Hanım lütfen bana bunlarla gelmeyin. Ben tarafsız bir seyirciyim.
Öykü Hanım çok tatlısınız.
Hani kimseyi tutmuyorum.
Evet ya.
Gerçekten çok sağlam bir izleyicimizsiniz.
Tarafsız değil, tarafı var, tutmuş.
Tamam.
Tarafsız değil.
Evet tarafsız e, değilim diyemezsiniz. Bir tarafınız var bence.
Var, tutmuş.
E, ben hala söylüyorum.
Öykü Hanım, e, Almila Hanım gerçekten yine aynı şekillere girmeye çalışıyorsunuz. O yüzden ben ekran başında şu an sinirlenmek de istemiyorum. Hani gerçekten de ben sıkı bir takipçiyim arkadaşım var mı ötesi?
Ay ay ay.
Orada tarzını yarıştıracağına sen hala millete gittiğinde laf yetiştiriyorsun. Diyorsun ki ben, diyorsun ki ben Kalkıp gideceğim dedim ama inşallah onlar da giderdi. Herkese başarılar dile ve çık git. Olay bu kadar basit.
Herkes adına konuşmadım. Ee, ben gitmek isteyenler için konuştum. Herkes adına konuşmadım.
Evet.
Orada mesela e, Nazlı Hamarat için konuşmadım. Nazlı Hamarat e, en hırslı, buraya en çalışkan e, gelen bir insan. Yani onun adına konuşmadım. Ben birkaç kişi bunu söyledi. O insanlar da inşallah gider dedim. Çünkü e, hırs yoktu.
Ne istinaden?
Eyvah.
E, gitmek isteyen biri burada neden dursun hanımefendi?
Öykü Hanım, sizi stüdyoya alabilir miyiz?
Yakınsanız gelin.
Gitmek isteyen biri neden burada o kadar onca insan buraya elenip gelmiş, buraya seçilip gelmişiz.
Bakın aynı hareketi, aynı hareketi.
İkinci bir Ayşegül vakası.
Gitmek isteyen bir insan neden burada dursun? Neden burada yarışsın? Neden burada gitmek istemeyen, burada yarışmak isteyen, o ödülü isteyen bir kız elensin? Ben bunu konuşuyorum.
Bakın, bakın orada çok farklı bir psikoloji var. Almila sen Özlem'le Nihal'le çok iyi destek alıyorsun. Yok efendim elbisen çok iyi, şu çok iyi, bu çok iyi desteklerini alırsan. Bir tarafta da işte o kız işte ben eve geç gidiyorum, şey yapamıyorum işte. Hani alt komşum rahatsız oluyor benim. Şu psikolojiyle gelirse o stüdyoya kusura bakmayın ben de gitmek isterim. Hiç kusura bakmayın.
Ee, ben de zorluklar geçiriyorum. Burada gelip zorluklarımı e, o kadar ayrıntıyla girmiyorum. Yani benim de zorluklarım var, herkesin zorluğu var.
<laughs> Almila bunu tartıştık zaten. Almila bunu tartıştık.
Bunu tartıştık.
Neyse.
Ee, bunu gören de gördü, görmeyen de gördü.
Gerek yok. Yani kim daha zor çalışıyor, kim Almila, kim daha çok çalışıyor tartışmasını yaptık.
Ben yine de saygı duyuyorum. Yani
Tamam, şimdi girme oraya.
Yani onun tartışmasını yapmıyorum da ben sadece...
Ay Öykü, sesi geliyor oradan. Yerim ben onu.
Evet ya Öykü bir buçuk yaşında Öykü Hanım sizin isminizi aldı. Çok seviyorum ben sizi.
Teşekkür ederim. Bir gün alın gelin müsait olursanız, İstanbul'daysanız.
Çıkın çıkın.
İnşallah inşallah şu durumda inşallah.
Bekleriz.
Öykü Hanım bir şey rica edeceğim.
Tabii buyurun.
Benim yerime e, İvana Hanım'ı, Kemal Bey ve Nur Hanım'ı öperseniz bir yayınınıza.
Tabii ki.
İzliyorum çünkü Öykü'nün adına.
Tabii ki. Tamam. Söz veriyorum.
Ve sizi de çok öpüyorum.
Biz de sizi öpüyoruz. Hoşça kalın.
Herkese başarılar, herkese başarılar.
Teşekkürler.
Hemen bir yorumla devam edelim mi?
Kolay gelsin, iyi günler.
Hoşça kalın.
Ee, neler oluyor fan yazmış.
Evet.
Ee, bence Ayşegül çok haklı. Ayşenur yazacaktı herhalde buraya. Ben yedinci sınıf öğrencisiyim ve sınıfımda kızlar Özden'in hareketlerini yapıyorlar diyor. Ee, ve biri de şu konuya tekrar değinmemi istemiş. Ee, bizim seyircilerimiz, izleyicilerimiz genelde küçük kızlar. Ee, bunu bizim yarışmacı kızlarımız da biliyor aslında. Çünkü sürekli Instagram üzerinden bize saçlarını, fotoğraflarını atıyorlar. Bizim taklitlerimizi yapıp bunları bize gönderiyorlar. Birazcık kuliste bence bunları düşünerek hareketlerine dikkat etsinler. Çünkü genelde izleyicilerimizin hepsi küçük yaşlarda, yedi yaşında, on yaşında ve bizden ne görseler onu yapıyorlar. İnanın bana günde on tane fotoğraf geliyor. Küçük kızlar saçlarını kahkül kestiriyorlar.
Olmuş mu diye sana mı soruyorlar?
Çok, evet, ablacığım olmuş mu, sana benzemiş miyim diye. Yolda durduruyorlar. Kızım kahkül kestirmek istiyor. Engellemeye çalışıyorum. Arasam telefonda versem sana, <laughs> kahkül kullanmak çok zor falan diye birazcık anlatır mısın diyorlar. İnanın bunlar gerçekten çok güzel şeyler ama saç modelimize, işte kullandığımız şeylere, tırnaklarımıza, bir kıyafetlerimize özenen bu küçük kızları biraz düşünelim.
her şey.
Orada
Onlar
Yani şunu demek istiyorsun.
yaptığımız hareketlere...
davranışlarımıza da
Yani
Evet.
Özeniyor diyorsun.
Sadece görüntümüzde değil, önemli olan davranışlarımız, konuşmalarımız.
Yani bunların hepsini görüyorlar. Taklit yapıyorlar falan.
Yani her zaman ben program başında da söyledim Ayşenur. Hani tarz bir şekilde edinilir. Sana özenir, Tuğçe'ye özenir, Ayşegül'e özenir. Kimisi Almila'ya özenir. Birisi birilerine özenir ama güzel huya, güzel davranışa özenmek önemli. Biz bu şekilde kendimizi iyi ifade etmemiz lazım. O küçük kardeşlerimiz ilkokul, ortaokul, lise talebelerine kadar kavgayı değil, samimiyeti, doğruluğu ve hoşgörüyü bizim empoze etmemiz lazım. Özden gibi ya da benzeri şekilde davrananların bir şekilde bunun bizi kötü olduğunu tırnak içerisinde vurgulamamız gerek.